Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft Pocket Edition'da nasıl trambolin yapılır ona bakacağız. İlk önce sürümünün sıfır nokta on dört nokta sıfır olması gerekiyor çünkü bu sadece bunlar da var. Ben niye bunu aldım bu arada bilmiyorum, neyse. Arkadaşlar ilk önce gerçekçi olmak istiyorsanız fence alacaksınız. Ben beyaz fence aldığım için beyaz, beyaz fence alacağım. Buradan rastgele bir blok alırım, ben siyah alırım. Sonra buradan da bir şey alarak ben beyaz alacağım. Sonra da buradan slime block alın. Slime block nerede? Burada. Arkadaşlar fence'imizi böyle güzelce koyuyoruz. Yanlarına da böyle koyuyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Sonra onları buraya koyacağız. Yap, yaptığımız herhangi bir yünü koyacağız. Sonra buraları kıracağız. Bir katman aşağı yaptıktan sonra, dur yanlış yaptım. Böyle yapacağız. Yapacağız, yapacağız. Sonra bunların üstünü bir yünle kapatacağız. Her yerini, her yerini. Sonra arkadaşlar şuraya bir merdiven yeri koyarsınız artık arkadaşlarınız görmesin diye. Merdiven yerinden buraya çıkarsınız. Ama eğer düzgün sıçramak istiyorsanız mesela bakın sıçrıyor şu an ama belli olmuyor. O yüzden siz böyle bir şey yapın. Atlama yeri. Sonra şöyle. Dur yanlış yaptık. Eğer game moddaysanız ise böyle yaparsınız. Dur ya, bu yanlış oldu galiba, bakayım. Böyle miydi? Niye sıçratmıyor lan bu? <laughs> İşte böyle yapılır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı ve Oyun Zamanı kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.